Merhabalar. Günün birinde 60 yaşlarında bir hastam bana cinsel dünyasının eskisi gibi olmadığını söylemişti. Ben de kendisine Allah'tan öyle değil diye cevap vermiştim. Çünkü sürekli cinsel ağırlıklı düşünmek hayatın başka güzelliklerini görmemizi önleyebilir. Oysa şunu unutmayalım ki hoş bir seda bırakmak için bu dünyadayız. O yüzden bu hedeften sapmadan ama tabii ki cinsel dünyamızı da önemsememezlik yapmadan bir yaşam sürmeliyiz. Unutmayalım ki cinsel dünyamız aslında ana yaşantımızın bir süsü. Dolayısıyla süslemekten de vazgeçelim demiyorum. Ama ana prensibimiz olan hoş bir seda bırakma prensibinden de uzaklaşmayalım. Şu halde cinsel dünyamızı süslemek için ne yapmamız gerekir? Tabii ki süs organının kıymetini bilmek ve onunla ilgili başımız bir derde girdiği zaman süsleme uzmanı olan, tabiri caizse teşbihte hata olmaz, üroloğa gitmekten çekinmemek lazım. Ancak biliyoruz ki bu süsleme organının en önemli problemleri başlıca kendi yapısıyla ilgili, penisin damarsal yapısıyla ilgili, hormonal problemler veya psikojenlik kökenli problemlerle ilgili olabilir. İşte en çok üroloğun ilgi alanına giren penisin yapısı ve damarsal yapısıyla ilgili problemlerdir. Artık biliyoruz ki güncel tedavi yaklaşımlarından olan penise şok dalgası tedavisi uygulaması, yani halk arasında artık iyice bilinir olan ESWT uygulaması, peniste damarsal problemleri veya bir takım yapısal problemleri %60-70 oranında tedavi edebilmekte. Bu cihaz güncel pratiğe uygulandıkça ve kullanıldıkça öngörüm şu ki zamanla eski medikal tedavilerin yerini alabilecektir. Peki bu cihazın temel mekanizması ne? Damarsal problemlerde kullandığımıza göre aslında yeni damar oluşumunu kolaylaştırmayı hedefliyor. Ve bunu da peniste mikro travma yaparak bir tahriş oluşturuyor. Fakat zaman içerisinde yeni damarların oluşmasını kolaylaştırıyor. ESWT'nin etkinliğini klinik olarak hasta 1 ay ile 3 ay arasında fark edebilmekte. Fakat etkisi zamanla azalabilmektedir. Fakat yapılan bazı çalışmalar ESWT tedavisinin etkinliğinin 5 yıla kadar uzayabildiğini göstermekte. Peki bu süsleme organı dediğimiz penisin sağlığını koruyabilmek için nelere dikkat etmek gerekir?
Sırf tedavi uygulamak değil, aslında bir damarsal problem olduğu için kişi mutlaka yaşam tarzıyla ilgili aksaklıkları, beslenme düzeniyle ilgili problemleri, sigara, alkol tüketimini, genetiğinde var olan bir takım hastalıkların araştırılması, diyabet, şeker hastalığı, kolesterol hastalığı gibi bu hastalıkların veya bir takım tiroid hastalıkları gibi hastalıkların araştırılması ve bu hastalıklarla ilgili problemlerin de çözümü ve tekrar etmemesi için yaşam tarzı değişikliklerini de cinsel dünyamızdaki aksaklıkları önlemek adına veya tekrar etmesini önlemek adına bu değişiklikleri yaşamımızda yapmak zorundayız. Yoksa tek başına kötü bir yaşam tarzı, kötü bir beslenme, egzersizsiz bir hayat fakat ESWT var. Hayır, bu tek başına yetmeyebilir. Mutlaka yüksek başarı için evet, şok tedavisi veya bir takım medikal tedavilerin yanında yaşam tarzı değişikliklerini, sağlıklı beslenmeyi, düzenli uykuyu ve düzenli egzersizi de ihmal etmemeliyiz. Hoş bir seda bırakmak ümidiyle.